Silivri'de bu yüz yüze yüz gün programına katılıyoruz. Sabahleyin de Silivri'de teşkilatımız mensuplarıyla idik. Onları dinledik, onlarla konuştuk. Ve şimdi Ortaköy'deyiz. Ee, hep birlikteyiz. Öncelikle tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Jandarma Sahil Güvenlik Akademimiz var. Hem jandarmamızı yetiştiren, hem subay, hem astsubay. Ee, ardından e, onun yanı sıra sahil güvenlik subaylarımızı ve astsubaylarımızı yetiştiren yaklaşık üç bin yedi yüz mezun verdik dün akşam. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız da e, o mezuniyet törenindeydi. Oradan çıkarken buraya geleceğimi, hem Silivri'de bulunacağımı, Ortaköy'e geleceğimi söylerken kendisi Ortaköy'ü bizden daha iyi biliyor. Hepinize selamları var, sevgileri var, muhabbetleri var. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın selamını bir vesileyle iletmiş e, olayım. Karadeniz terör açısından tertemiz dedim dün akşam. Biliyorsunuz Karadeniz'e bunlar terörist aktardılar. Uzun yıllar boyunca da orada hakimiyet kurdular. Temel amaçları tereddüt oluşturmak. Yani bu dağlarda da biz varız, istediğimiz zaman geliriz, sizi tedirgin ederiz demek. Amanoslar'da terörist var ee, ve diğer yerlerde var. Şimdi Karadeniz tertemiz. Türkiye uzun yıllardır bu mücadeleyi yapıyor. Veya ne kaldı? Onların Botan dediği, bizim Şırnak, Hakkari ve Siirt'in bir bölümü dediğimiz alanda bir elli civarında bir terörist var. Toplam Türkiye'de de yüz yirmi dört terörist var. Ama kiminin dağlarda ayakkabı numaralarına kadar bildiğimizi bilmenizi isteriz. Suriye'nin kuzeyinde Türk Silahlı Kuvvetleri'yle orayı terörden temizlememiş olsak Hatay'da bugün terörist vardı. Çok kolay çünkü oradan hemen oraya geçeceklerdi. Aynen Gaziantep, aynen Kilis'in karşısında eğer biz bu mücadeleyi ortaya koymamış olsaydık aynı şekilde teröristi oraya aktaracaklardı. Oradan Hatay'dan Adıyaman'a kadar geçmiş olacaklardı. Önde cepheyi kurunca, arkada da temizleyince hareket kabiliyetlerini oldukça daralttık. Gururla diyebilirim ki jandarmamızın yüzde doksanı profesyonel. Yani her yüz jandarmadan doksanı ya uzman çavuş, ya subay, ya subay. Yani bütün bunların her birisi profesyonel. Sahil güvenliğimizin yüzde yüzü profesyonel. Yani hiç er yok. Yani yükümlü bir er gidip de orada eskiden yapabilirdi, şimdi askerlik yapamıyor. Sadece bu mu? Hayır. Savunma sanayimiz yüzde yirmiden yüzde seksene yükseldi. Zeytin Dalı Harekatı yapılacak.
Terör örgütü orada ne yapmak istiyor? Kuzey Irak'tan, yani Hakurk bölgesi dediğimiz şu Türkiye haritasının şeyi var ya, e, en uç bölgesi, hani gidiyor şöyle kıvrılıyor Hakkari'nin orada. Oranın bölgesinden ta Afrin'e kadar, Hatay'da denize kadar bir terör hattı kurmak istiyorlar. Bunu kim destekliyor? Amerika. Alttan kim bunu ta- tahkim etmeye çalışıyor? Avrupa. Amerika ben atıyor muyum? Hayır. Atmadığımın delili ne? Ya bir sürü e, haberlerini okuyoruz. Mühimmatlarını yakalıyoruz. Adamları gidiyor orada eğitim veriyor. Sağlık eğitimi veriyor, İHA eğitimi veriyor. Ondan sonra e, bize karşı nasıl mukabele edeceklerinin eğitimi veriyor. Ama esas başka bir şey daha var. Tam son üç yıldır iki milyar dolar Amerikan Senatosu P Y D'ye ve P K K'ya yardım onayladı. Ve verdi. Ya bu resmen bir terör örgütüne para yardımı yapıyor. Buna rağmen Allah muhafaza bizim bir terör örgütüyle irtibatımızı bulsalar dünya ile ilişkimizi keserler. Havalimanlarımızdan kendi havalimanlarına uçak kaldırmazlar. Vatandaşlarımızı her tarafta kısıntıya uğratırlar. Bir tane ihracat yapmazlar. Uluslararası alandan bir tane kredi almamızı herhangi bir şirketin almasını engellerler. Ama kendileri terörü destekleyebilirler.